Evet, bugün 3 Mayıs ve bu 3 Mayıs'ın gününün enerji dinamikleri neler? Bize neler anlatmaya çalışıyor? Hangi alanlarda bizi tetikleyecek? Hep beraber onlara bir göz atalım. Bugün Ay hala Başak Burcu'nda olacak. Ne dedik dün Başak Burcu ile alakalı? Planlayın, odaklayın, düzenleyin, temizleyin. Ruhsal detoks için çalışmalar yapın. Hayatınızın gizli kalmış, köşede kalmış sorunlarını çözmeye niyet ederek yapın. Kalbe fısıldama tekniğiyle de ilgilenebilirsiniz bu dönemde. Aklınızda olan olayları planlayın. Yani işleri odaklanarak halletmeye özen gösterin bugün. Sizin için çok güzel bir gün. Yani hepimiz için hani burç bazında değil genel olarak söylüyoruz. Bugün de meditasyon çalışmaları, şifa çalışmaları, mistik çalışmalar yapmak için verimli zamanlar ve kullanmanız gerekir. O yüzden lütfen sufi nefesi çalışın. Daha önce size yayınlamış olduğum kalbe fısıldama tekniğiyle ilgili videoyu tekrar bir dönün izleyin. Neler yapılabileceğine bir bakın. Kendinizle ilgilenin. Uzun zamandır aklınızda olup yapamadığınız kişisel bakımlarınızı bugün yapın. Çünkü faydasını ve kendinize çok olumlu yansımalarını göreceksiniz. Ve dün ne dedik? Spor yapın, değil mi? Spora başlayın. İşte bugün hala devam ediyor. Spora başlamak için de uygun bir zaman ve lütfen sağlığınızla ilgili kontrollerinizi de ihmal etmeyin. Onun da programlamalarını yapın. Bir kere bugünün enerjisi altında lütfen hayatınızı değiştirecek kararlar almaktan kaçının. Bunun yerine ilham verici bir film izleyin, bir sanat galerisini gezin ya da planlar yapın. Ama sakın hayatınızı değiştirecek kararlar bugün almayın. <laughs> Sevgiyle kalın, hoşça kalın.